Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kış aylarının vazgeçilmezi bir çorba tarifi paylaşıyorum. Ezogelin çorbası. Umarım tarifimi beğenir ve bu güzel çorbayı bir de benim tarifimle denersiniz. Tenceremize bir yemek kaşığı tereyağı ve dört yemek kaşığı da zeytinyağını alarak başlıyoruz tarifimize. Yağımız şöyle biraz ısınınca içerisine yemeklik doğradığımız bir orta boy soğanımızı da ekleyip karıştırıyoruz. Soğanlarımız biraz kendisini bırakıp rengi şöyle hafif dönünce içerisine rendelediğimiz veya ince doğradığımız bir diş sarımsağımızı da ekliyoruz. Sarımsağı ekledikten sonra çok fazla karıştırmıyoruz, kavurmuyoruz. Şöyle birkaç kez çevirmemiz yeterli olacaktır. İçerisine bir yemek kaşığı domates salçası ve yarım yemek kaşığı da biber salçası ekliyoruz. Ve salçamızın salça kokusu çıkana kadar şöyle bir kavuruyoruz güzelce. Salçamız da kavrulduktan sonra içerisine yıkayıp hazırlamış olduğumuz yarım çay bardağı pirincimizi, yarım çay bardağı bulgurumuzu ve yine yıkayıp hazırladığımız bir su bardağından bir parmak eksik kırmızı mercimeğimizi de ekliyoruz. Ve şöyle güzelce karıştırıp bir miktar kavuruyoruz. Kavrulduktan sonra içerisine iki litre kaynar su ekledim ben. Eğer elinizde varsa suyun bir kısmını kesinlikle et suyu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu hem çorbamızın besleyiciliğini artıracak hem de lezzetine lezzet katacaktır. Benim elimde kalmamıştı. Ben o yüzden tamamını normal su kullandım bu defa. Şöyle bir karıştırıyorum. Tenceremin kapağını kapatıyorum ve orta ateşte kaynamaya bırakıyorum çorbamı. Evet, çorbamız kaynadı. Mercimek, bulgur ve pirinçler de gayet güzel piştiler içerisinde. Bu aşamada içerisine bir tatlı kaşığı tuz ve birer çay kaşığı kimyon, kekik, nane, karabiber ve yarım çay kaşığı kadar da pul biber ekliyorum. Yine şöyle bir karıştırıyorum ve küçük bir detay veriyorum. Birçok tarifte içerisine un ekleniyor ezogelin çorbasının ama zaten mercimek ve pirinç nişastalı bakliyatlar. O yüzden biz un eklemedik. Şimdi blenderla sadece birkaç saniye birkaç defa şöyle bir çalıştırıyoruz. Bunu sadece çorbamızı biraz helmelendirmek için yapıyoruz. Kesinlikle ama kesinlikle tanelerinin tamamen kaybolmasını istemiyoruz. Çünkü e, tarifin orijinalinde biliyorsunuz ezogelin çorbası taneli bir çorbadır. Biz çorbayı biraz böyle suluca severiz. O yüzden ben içerisine bu aşamada iki buçuk su bardağı daha kaynar su ekledim. Sizler damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ve görüyorsunuz kıvamı çok güzel oldu gerçekten. Kokusu da hakeza yine o kadar güzel.
Ve çorbamız servise hazır. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz. Yorumlarınızla bize destek olursanız çok sevinirim. Eğer tarifimi, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.